Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Taha. <clears throat> Bugün hepinizle birlikte Survivor yapacağız. Sabah yeni uyandım, saat sekiz buçuk. Ya sikeceğim Kayra. Senin sesini bir sus be! Bu neymiş arkadaşlar ya? Video çek çekiyorum ya. O da video çekiyor. İnadına ona diyorum ki ayak ucuna geliyorum. Sessiz oyna, biraz sessiz şey yap. Seslerimiz karışmasın diye diyorum. Bana diyor ki yürü git odana. Çaktım bir tane ağzına vallahi çakacaktım. Yiyeceği de çözdük ya bu karpuz işini. Ama ekmelik karpuz olacak bunlar. Koşmayacağız abi, koşmayacağız. Koşarsak yandık. Tarla marla da yapmamız lazım. Tamam. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bunu buraya koy. Bunu al. Git aşağı lan. Kaç tane yeter bize biliyor musun? on sekiz tane. yirmi yeter bize. Tam yirmi. Bu arada orma, oynamak isteyenler Craft World desin çıkar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ama toplam beş kişi sadece oynayabilir. altıncı kişiniz giremez. O yüzden arkadaşlarınızı beş kişi toplayıp yapın. Bu üç malzemeyi yaptık. Ha, bir de kürek gerek. Kurak. Yaptık. Şuradan çok toplamamız gerek. Aslında bizim ağaç toplamamız lazımdı.
Tarla yapacağız. Arkadaşlar ben bir ayar yapacağım oyuna. Hemen geleceğim. Arkadaşlar ben fazla durdurdum galiba oyunu. Unutmuşum galiba. Ben bir koyun avına çıktım. Yatak aldım. Koyun ya yiyecek avına çıktım. Üç tane koyun buldum. Üç tane de koyun buldum en fazla. Başka bir şey bulamadım. Ben de yünlerinden yatak yaptım. Ama bak ağaçlarda bunlar da yetişiyor ha. Bu ne ya? Bak yetişkenlerini görüyorsun değil mi? Bir şey çıkıyor içinden. Bu ne? Beyaz. Ağaç, ağaca takılıyor değil mi bunlar? Bunlara takılamıyor. Bakalım olmazsa ağaca takarız. Şuraya bir, iki, üç tane koy. Her yerine bunlardan koy. Evet, üç tane daha lazım. Neyse yetişsinler burada. Biz şimdi ağaç toplayacağız zaten. otuz dokuz taneyle bana bir barınak yeter. Vallahi ben kendime barınak yaparım buraya. Benim küreğim var.
Biraz daha ağaç lazım ya. Burada biz niye doğduk ki ayrıca ya? Burada doğu... Bir tane tekne yapıp bizim açığa dümdüz balık tutabiliriz. Yiyeceğimizi balıktan geçiniriz. Olmaz mı ya? <coughs> Ol, olta yaparız. Ama ya olta yapana kadar da şimdi açlık. Ne durum olacak? Şeyle mi devam edecek? Öl. Yeniden doğ. Öyle devam etmez. Bir de ıssız bir yere koyulduk. Evimizi ıssız bir yere yaptık ya. Bu büyük ağaçlar oldu mu yani? Ee, arkadaşlar yakında da Skyblock serisi gelecek. Yakında Skyblock serisi. Yakında diyorum. Çünkü bu iş iki ay sonra olabilir. Hatta belki de üç gün sonra olabilir.
Yani olabilir öyle. Belli olmaz vallahi. Ne zaman müsait olursam o zaman hallederim o işi. İki katlı yapıyoruz evi. Gerizekalıyız biz. Ben şuraya da şu ağaçlardan dikeyim. Üç tane mi kaldı la? Tüh. Bak dört tane olsaydı güzel olurdu. Birini buraya koy. Birini buraya koy. Birini buraya koy. Tamam. Bir de büyüsünler. Oo, bizim şeyler de büyümüş bak. Görüyor musun? Çok mu hızlı büyüyor lan bunlar? Bir şey bilmiyorum ama çok güzel. Büyümüşler abi. Bu arada çok kasıyor ha. Ha, bir altmış dörtlük daha odunumuz varmış. Devam et yapmaya. Ben de ikide bir odun kırıyorum arkadaş. Burada bir tane cam olsun. Burada da bir tane cam olsun. Burada bir tane cam olsun. Bu karşıda da ikili cam olsun. Nasıl? Böyle de bakabiliyorsun. Buradan direkt böyle ufuğu verebiliyorum. İki katlı ha, güzel ama. Alta bak şimdi. Altın hiç zevki yok. İzle. Alt tarafın hiç zevki yok. Baksana yeri görüyorsun ama. Ama böyle de güzel ha. Hele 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 hele. Kum mu? Oğlum. Yukarı kapı yerini boz. İçeriden giriş yapacağız yukarıya.
Tamam, asma merdivenden buradan tık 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 çıkarsın. Şunları da bir çok üç tanesini şuradan hemen ekelim. Şeyin üzerine mi yaptık lan? İnşallah. Hızlı bir çapa. <clears throat> Çapa nerede? Çap orayı. Böyle olmaz oğlum ya. Birini buraya, birini buraya, birini buraya çapacağız. Böyle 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 büyüyecektir işte. Ha şu crafting'i de kır. Kırmadan önce de bir tane asma merdiven yapabilecek şekilde. Üç tane yeter herhalde. Bir, iki, üç. Tam yetti baba. Üst katta uyuyacağım. Üst katta uyuyacağım. Uyu amına ya. Oh be. Ne güzel ha uyuma yeri. Baksana. Güzel bir uyuma yeri var. Bu altta çalışma yeri. Ana. Bakalım. Çok güzel ama. Çok güzel. Gerçekten çok nefis bir ev. Şurayı kapatalım. Şimdi bakayım. Yemek de yok. Karpuzlar. Abi yiyecek sıkıntımız çok. Taş kılıcımız yok.
Hiçbir hayvan dahi yok. Aha yemek. Bir. Bak bir tane daha gördüm orada. Nerede o? Nerede o? Bir tane daha gördüm orada. Nerede lan o? Küçük. Nerede küçük? Aha. Cennetliğe mi geldim oğlum ben? Enük var lan. İnek. Enük. Aha vallahi yemek. Domuz kaçıyor bak. Sen de mi kaçaysın lan? Geber. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ama bir tane kaldı. Tavuklardan birini yiyeceğiz. Rav küçük. Crafting yanımızda. Fırın. Pişir. Crafting'in yanımızda olması çok güzel oldu. Oh. Güzel. Çok güzel oldu. Şimdi eve nasıl döneceğiz? Böyle gideceğiz tabii. Çaprazlama. Gitmemiz lazım. yirmi dakika oldu bile ya.
Koş, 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 koş. Bu nehri nasıl atlatabilirim ki? Ne oluyor? İki tane nehirden geçmem lazım. Aynen bak orada. Oh be. Geldim evime sonunda. Benim yaşam, yaşam alanım üst kat gibi. Ha. Baksana ne güzel ev. Aşağısı sandık odası. E o zaman arkadaşlar şunu diyoruz. Arkadaşlar elli abone gelirse elli abone gelirse yüzümü gösteriyorum. Eski yüzümü bazı videolarımdan görebilirsiniz. Yeni yüzümü aynen yeni yüzümü göremeyeceksiniz. elli abone gelmezse. Ara tatil bitene kadar süreniz var. elli abone gelmezse yüzümü göstermiyorum. O zaman ne diyelim? Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ne diyelim ki? Alın size görüntülü video. Alın. Al. Bakın böyle.
Şimdi ne oldu? İlk görüntülü video. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.